Herkese selam dostlar. BİM'de satılan masa sandalye takımının incelemesini yapıyoruz. 2 adet rengi var. Biz siyahını aldık. Yani 3 tane BİM gezdim. İkisinde cevizli vardı sadece. Cevizli masa. Birinde buldum siyah. Siyah masa yüzeyini. Onu aldık. Şimdi incelemesini yapacağız. Açacağız. İlk olarak bir şu şekilde bir ağırlığına bakalım. Ölçülerine falan bakacağız. Bir tartımız var. Hemen tartıyla bir ağırlığımıza bakalım. Daha henüz masa ve sandalyeyi açmadık. Yalnız bu şekilde ne kadar ağırlığı var merak edenler için hemen şöyle bir tartımız var. Şimdi bu şekilde bir tartacağız. Bu şekilde şunlar biraz ters duruyor. Bunları herhalde yerine geçirebiliyoruz yani. Hemen bakalım ona. Sandalyeleri şekli bu arkadaşlar. Kollu yapıya sahip. Kollar küçük biraz. Şu masayı açalım. Bir masaya da bakalım. Açıldığında şuradaki ayaklar şuraya giriyor arkadaşlar. Buradan sağlam bir şekilde duruyor ayaklar. Açılma mekanizması bu şekilde. Evet, açma işlemlerini yaptık masanın. Masanın yapısı arkadaşlar MDF, suntalam gibi bir yapı, yani plastik değil. Hani onu düşünen arkadaşlar için zaten biraz da ağırlık yapan bu masanın kendisi. Masanın ayaklarında şöyle bir plastik var. Yani toprak zeminde biraz ağırlık olduğu zaman yere doğru batar mı? Batabilir. Şimdi bir ölçülerine bakalım şunun.
Şöyle ölçtüğümüzde 60 santim genişliği var. Uzunluğu masanın da 80 santim arkadaşlar. Yüksekliğine hemen bir bakalım. Masanın yerden yüksekliği yaklaşık 64 santimetre. Bu üzerindeki malzeme mermer görünümlü kaplama arkadaşlar. Ancak tahta, yani sunta bir malzeme. Bir mobilya suntası olarak düşünebilirsiniz. 18 milimetrelik bir genişliği var şu suntanın ya da MDF'nin diyebiliriz. Şimdi bir de tek sandalyenin ağırlığına bakalım. Tek sandalye kullanmak istesek ne kadar ağırlık taşımamız gerekiyor ona da bir bakalım. Tek sandalye ağırlığı 2,5 kilo arkadaşlar. Yani bir tane sandalyeyi 2,5 kilo ağırlığa sahip, toplamda 5 kiloluk ağırlık iki sandalyeyle taşıyabilirsiniz. Eğer masayı götürmek istemiyorsanız. Şöyle bir kağıdı var. Kağıt üzerinden de gösterelim. 2 adet pratik sandalye, sırt yüksekliği 45 cm, oturma genişliği 50 cm, yükseklik 42, 70 santimlik genişliği varmış, yüksekliği daha doğrusu. Pratik masa uzunluk 80, 60 cm, 62 cm de yüksekliği var. Biz 64 ölçtük. Zeminden dolayı olabilir. Masa sandalye takımı bu şekilde dostlar. Güzel bir oturalım. Gayet rahat. O bildiğimiz standart kamp sandalyeleri gibi değil. Biraz daha geniş ve şu kollar çok rahat ettiriyor insanı. Yani burada uzun süre oturabilirsiniz. Masada sandalyeye göre tam böyle hizalı olarak yüksekliği gayet iyi. Masa sandalye güzel, hoş. Masanın üzeri pürüzsüz bir yapıda. Ufak tefek şöyle hasarlar mevcut arkadaşlar masada. Şurada bir tane de şişik gördüm. Evet, şurada var bir tane de bakın. Buralarda böyle hasarlar var. Bunlar çok önemli değil ama inceleme videosunda göstermeden de olmaz bunları. Alt bölüme şöyle bir bakalım. Masanın alt bölümü bu şekilde kapattığımız zaman şu yaylar ayakları tutmaya yarıyor. Dediğimiz gibi ilk çıkarttığımız zaman şuradaki bez yapı biraz böyle bu tarafa kaymıştı komple. Bunları şu noktada, şu noktada ve şu noktada tutma noktalarından bu tarafa doğru kaydırarak düzeltebilirsiniz. Şimdi şöyle söyleyeceğim. Burada dediğimiz gibi 13 kiloluk bir ağırlık var. Bunu sürekli elinizde götürüp taşıyabilir misiniz? Taşıyamazsınız. 13 kilo biraz ağır. Ayrıca aracın bagajında tutmak isterseniz de biraz fazla büyük bu ürün. Aracınızın bagajında fazla yer kaplayabilir. Ona da dikkat etmeniz gerekiyor. Şöyle bir konu var. Sadece sandalyeleri alırım diyorsanız biraz daha az yer kaplatabilirsiniz. Ama set olarak götürürseniz aracınızın bagajında fazlaca yer kaplayacaktır. Onu da göstereceğim şimdi. Bir katlayıp tekrar çantaya koyalım. Katlama şu şekilde, şu noktadan şöyle iki taraftan tutup bu tarafa doğru aldığınız zaman hemen uzaktan da göstereceğim. Katlama oldukça pratik.
Masanın katlanması için de şuradaki alt bölümü, şuradaki ayak bölümünü biraz aşağı bastırıp şuradan kurtarmamız gerekiyor arkadaşlar. Şöyle yapınca katlayabiliyoruz. Hemen şöyle söyleyeyim. Bu dediğimiz gibi açtıktan sonra bunları biraz zor ayarlıyorduk. Böyle kapattığımızda daha rahat ayarlayabiliyormuşuz. O da kısa bir bilgi olsun. Evet, bu şekilde bırakabiliyoruz bagajda. Yani sürekli araç içinde bagajda duracak bir ürün gibi görünmüyor. Yalnız bunu şöyle diklemesine arka koltuğa doğru yapıştırabilirseniz daha rahat olur. Ben de öyle bir şey denemeye çalışacağım. Eğer video size yardımcı olduysa lütfen beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Destek için abone de olabilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın.